Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün kakaolu, çikolatalı harika bir irmik helvası hazırlayacağız. Şerbeti için 1 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı süt ve 1 yemek kaşığı kakaoyu alıp devamlı karıştırarak orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. 2-3 dakika karıştıktan sonra da üzerine 50 gram sütlü çikolata ekliyorum. İsterseniz bitter de kullanabilirsiniz. Karıştıralım arkadaşlar, çikolata erisin. Görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı. Artık ocaktan alalım şerbetimizi, kenarda dinlensin. Tavanın içerisine 25 gram tereyağını alıyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Biraz eridikten sonra çeyrek çay bardağı sıvı yağını da ekliyorum. Çok az karıştırıyorum. Ben bugün irmik helvası hazırlayacağım. Onun için 2 su bardağı irmiğimi yağın içerisine döküyorum. Klasik su bardağı kullandım. Alışılmışın dışında harika bir helva oluyor. Tatlı niyetine mutlaka bu tarifi gönül rahatlığıyla denemelisiniz. Ortalama 7 dakika kavrulması yeterli arkadaşlar irmiğin. Sizler beni bu tarifi ilk defa izliyorsanız, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Çok seveceğiniz tatlı niyetinde harika bir helva. Sıcak günlerde yanında dondurma ile servis edeceğiniz şahane tariflerden bir tanesi. Yavaş yavaş rengine gelmeye başladı arkadaşlar. Püf noktalarını ve ayrıntıları kaçırmamak için lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin. Emin olun çok seveceğiniz helva tariflerinin arasında olacak. Rengi yavaş yavaş dönmeye başladı. Sizlere her aşamasını göstermek istiyorum. İstediğim rengi de geldi arkadaşlar. Rengi bu şekilde olması yeterli olacaktır. Şimdi dikkatli bir şekilde şerbetimizin tamamını dökelim. Hızlı bir şekilde hepsini döküyoruz ve hemen karıştırmaya başlıyoruz. Tatlı niyetine aşırı lezzetli, yumuşacık bir helva oluyor. Alışılmışın dışında olan bu helvayı sizlere tavsiye ederim. Kokusu buram buram çikolata kokan çok nefis bir helva oldu. Kanalımda buna benzer tarifler de var. Hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ocağımın altını kapattım. Granit tava olduğu için ısısı yeterli oluyor. Hızlı bir şekilde karıştırarak kıvamına gelmesini sağlıyoruz. Hiç bekletmeden hemen servise alacağız zaten.
Tarifimi kaydetmeyi ve sevdiklerinle sosyal ağlardan paylaşmayı unutma lütfen. Onlar da bu tarifi denesin. Görmüş olduğunuz gibi kıvamına gelmeye başladı. İsterseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. Ben üzerinde biraz fındık kırığını tercih ediyorum arkadaşlar. Çok lezzet veriyor. Tabi isterseniz kullanmayabilirsiniz de. Kıvamı da böyle oluyor zaten. Nefis ve çok pratik, yumuşacık. Biraz fındığı da ekliyorum. Karıştırarak artık servis tabağına alıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Tadı damakta kalan harika bir helva oldu. Sizler de mutlaka deneyin. Kıvamı da bu şekilde. Asla dağılmıyor. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.